Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyi.
Hafif böyle bir gerginlik var gibi.
Yok.
Yarışma hiç mi yok?
Ben de.
Var mı? Bak bu rahatlık iyi değil ama Orkun abideki. En son çünkü quizde de böyleydi. Rekor kırdı. Haberin olsun.
Abi böyle kafa kafaya yarışmalarda rahatlık esasında dezavantaj yani.
İnanıyorum.
Hani spordan falan da biliyoruz bunu. Fazla ben rahat yani şey değilim abi, öyle rahatlık derken burada eğlenmeye geldik, onun rahatlığı var. Yoksa hani kazanırım rahatlığı değil.
Eyvallah. O zaman yarışmaya geçeriz. Biraz sohbet edelim.
Tamam.
Miray senle başlayalım. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Gayet iyi. Her şey yolunda. NBA günlüğünde zaten 5 gün boyunca tempomuz oldukça yüksek. Zaten çok güzel bir ekiple çalışıyorum. Şu anda da ekibin temel taşlarından Orkun Çolakoğlu ile birlikteyim. Buradan da zaten birlikte yine yayına devam edeceğiz. Gayet iyi her şey.
Eşleşme hakkında ne düşünüyorsun?
Eşleşme zaten duyduğum anda dedim ki gitmesem mi acaba? <laughs> Ama tabii şaka bir yana Orkun zaten benim için çok özel birisi. Ondan öğrendiğim çok da şey var. Bugün de onunla olduğum için çok mutluyum. Ama zor olacak.
Zor bir eşleşme diyebiliriz.
Evet.
Ya çünkü Demarke Quiz'inde rekortmeniyle aynı zamanda yarışacaksın. Ben bunu hep söyleyeceğim. Bu artık çünkü
Söyle abi. Ben de sana yeri gelmişken teşekkür edeyim. Çünkü çok güzel vakitte bitirdiniz. Yani bir sezon daha devam etti, tadında bırakıldı. Orada rekortmen biz kaldık.
evet.
<laughs> 3 program daha yapsam belki <laughs> rekor tarihe karışacaktı.
Valla geçebileceklerini düşünmüyorum abi. Gerçekten güzel bir performans. Bir de süreye de bakacağımız için orada.
Ama bak ben yani bana gelen sorular da tamam şey değildi, öyle gül bahçesi değildi de mesela benden sonra şey çok aklımda kaldı. Niko'ya yani benim tanık olduğum, belki arada kaçırdığım bir iki bölüm olabilir. Niko'nunki açık ara en zoruydu. Bak onu çok net söylüyorum, hakkını vereyim yani. Ben Niko'nun yarışmasına girsem yarısında falan ya beni öksürük tuttu falan diye çıkar. <laughs> O yüzden hani rekortmenim ama yanına ufak bir böyle yıldız işareti koymak lazım.
Ya hızlıca sana geçelim abi. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim.
NBA, Premier Lig ne durumda?
Yoğun yani bu sene işte malum koşullar biraz bugüne kadar görmediğimiz bir tempodayız. Tempo derken hani çok farklı bir takvim içerisinde ilerliyoruz.
Tatil yapamadık açıkçası.
Evet, tatil futbolcular da yapamadı malum yani sporcular da ya da bugüne kadar alışık olduklarından çok daha kısa bir tatil yapmak zorunda kaldılar.
Hı hı.
Hani geçen sezon futbolda ne ara bitti de yeni sezon başladı, hala mesela tam kafamda adapte olamadım, onu yerleştiremedim. Muhtemelen oyuncuları da zorluyor. İşte NBA desen normal yaz arasından daha uzun bir aranın ardından başladı, sezon tamamlayacak, sonra bir daha araya girecek vesaire. Ama yani sonuçta bugünün koşullarında çok daha zor şeyler de var.
Peki ikinize de sormak istiyorum. Şimdi biz bunu yayınladığımızda tahminen NBA şampiyonu belli olacak. Şampiyon kim olur? Şu andaki duruma bakarak.
Abi valla ben aylarca Miray da iyi biliyor. Milwaukee diye çok iddialıydım yani <laughs> geçen sezonun başından beri.
Eyvah.
Büyük patladık. İşte bu kayda girdiğimizin sabahında Clippers gitti. Şimdi yani ortada kalanlardan Lakers herkesin favorisi. Hani burada bizim söylememize gerek yok da neden Lakers da elenmesin? Yani bu kadar sürpriz yaşanmışken bu yayınlanana kadar belki Lakers'ı da biri saf dışı bırakmış olacak.
Ama Ama 2020'nin bir bence Lakers'a bir borcu var ya. Hani malum Kobe Bryant kaybıyla
Ha, evet.
Anısına da evet.
başladık yıla. Acı bir kayıpla. Oradan dolayı bir o zaten şeyle oynuyorlar diye düşünüyorum. Hani her maça o zihniyetle çıktıkları için onun için oynuyoruz mottosuyla bir şampiyonluk gelir umarım. Ben Lakers'ı destekliyorum. Sizi...
Benim için de Lakers ama gönülden bir Miami tarafı da var. Çok beğenerek izliyorum şu anda ama tabii bir Los Angeles Lakers gerçeği var.
Ben de hani kalanlar arasında yani kağıt üzerinde Lakers'ı daha önde görüyorum ama dediğim gibi şu anda kağıt üzeri <laughs> bilmem ne her şey birbirine girmiş durumda.
Peki bir Denver Miami finali görürsek ne olur?
Adam Silver odasında <laughs> böyle <laughs> bir not bırakmış.
İsterseniz yarışmada neler var, neler olacak kısa bir intromuz var. Ona bir göz atalım.
Hı hı.
Sonra hızlıca yarışmaya geçelim.
Toplam 10 sorudan oluşan ilk bölümde doğru cevaba en çok yaklaşan 100 puan alır. Yarışmacıların cevap vermek için 5 saniyesi bulunuyor. İlk kısımda yarışmacılarımız aynı cevabı verirse cevapları değiştirmeleri teklif edilir. Değiştirmek istemezlerse yeni soru sorulur. Sonrasında bonus kısım olan Ben Kimim bölümü başlar. Hangi yarışmacının başlayacağına kura çekimiyle karar verilir. Sorularda tam 4 ipucu mevcut. Sırayla açılan ipuçlarında aranan sporcu ilk ipucunda bilinirse 1000, ikinci ipucunda bilinirse 600, üçüncü ipucunda bilinirse 300, dördüncü ve son ipucunda bilinirse 100 puan kazanılır. Tüm aşamaların ardından beraberlik olursa hava atışı adı verdiğimiz son bir soru sorulur. Doğru cevaba en çok yaklaşan yarışmacı kazanan taraf olur.
Dilerseniz yarışmaya geçelim ve o gerginliği atalım üstteki.
Özellikle benim.
Hazırsak ilk soruyla başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin. Göztepe'nin Avrupa Şehirler Kupası'nda Atletico Madrid'i rövanş maçında 3-0 mağlup ettiği maç kaç yılında oynanmıştır? Süreniz başladı. Evet.
Çok hızlı ya. Ah. Tamamen atmışım.
1966 cevabı Orkun Çolakoğlu'ndan geldi. 2012 Miray Çavuşoğlu'ndan. Doğru cevap 1967 idi. Tebrik ediyorum. Orkun Çolakoğlu çok iddialı başladı.
Net biliyor. Net biliyor.
Yani bir
Yok ya vallahi bak 60'lardan diye
Net biliyor.
yılla
şey.
<laughs> Ben atarak başlıyorum.
gerçekten tebrik ediyorum. Ya bir yılla doğru cevabı kaçırdın abi. Güzel bir başlangıç. Güzel bir gözdağı verildi rakibe. Neden 2012?
Sürem bitti. Ben hiç düşünemedim. 2012 yazdım direkt.
O zaman futboldan biraz uzaklaşıyoruz ve olimpiyatlara geçiyoruz. İkinci sorumuz gelsin. Usain Bolt erkekler 200 metre dünya rekorunu kaç saniyelik dereceyle kırmıştır? Süreniz başladı.
Miray 12, Orkun Çolakoğlu 19.59 dedi. Doğru cevap 19.19'du. Orkun Çolakoğlu'na gidiyor puan.
Allah Allah.
Yine çok yakın bir cevapla.
Abi şöyle, yani ben de atletizme bayağı uzağım aslında.
Azdır diye düşünmüştüm ben.
Hani 19'u da şey aşağı yukarı 19'larda olduğunu biliyorum da tabii malum o <laughs> şeyler çok <laughs> fark ediyor aslında.
100 metreyi hatırlıyor musunuz?
<laughs> Epey uzağına düşmüş oldum da.
Şeyler, evet.
100 metreyi hatırlıyor musunuz?
9 kaçtı ya?
40.
9 en son hangi nokta?
Öyle bir şeydi.
Şimdi karıştı ondan sonraki yeni rekorla falan da kaçtı?
Evet. 9 saniye, 9.
Ha sen de bilmiyorsun.
Yok, ben size sordum.
<laughs> Önünde <laughs> yazıyor diye ben de.
Yok. Yok.
Ben orada cevap yazıyorum.
200. Yok yok. 9 ya 9-19 diye isim geliyor da değil 9-19 ama 9'luk küsürlü bir şeydi.
Hayır 9.40'larda bir şey ya.
Vallahi kopya çekeceğim artık. Şöyle tutsun arada bir. Siz oradan bir şey yapın bari arada bir. <laughs> Arkadan.
Oğuzhan oradan. Arkadaşlar kağıtlara bakalım.
Arkadan.
Herkes kendi kağıdına.
<laughs> Herkes kendi kağıdını çıkar diyorsun.
Kamerada kayıtlar var. Çıkar her türlü ama zaten yani aynı cevabı da verseniz orada da soruyu değiştiriyoruz.
Peki. Gururumla burada yenilmeye geldim.
Yok, daha her şey bitmiş değil. Bir puan tablosunu hatırlayalım. Orkun Çolakoğlu 200, Miray henüz puanı bulunmuyor. Üçüncü soruya geçiyoruz. Basketbola gidiyoruz. Belki burada ilk puan gelebilir.
Hadi bakalım.
2019-2020 Basketbol Süper Ligi'nin birinci haftasında toplam kaç sayı üretilmiştir? Süreniz başladı.
Abi bu nasıl soru?
Orkun Çolakoğlu 1500 dedi. Miray 528 cevabını verdi. Doğru cevap 1249'du ve son anda
Yani.
Abi matematik baktım yani o kadar <laughs> vaktim yok.
Abi
Çok böyle şey 100 sayı üzerinden kaç tane maç oynandı? Bir tane de bay geçen vardı oydu buydu derken bir tane şey yuvarlak miktar atayım dedim.
birinci ligde kaç takım var?
İşte geçen sene bir tane eksik yok muydu?
Evet, yani onunla çarpıp sayılardan bir matematik yapılabilir ama
Hı hı.
çok az süre.
5 saniyede çok zor.
Çok az süre.
Miray biraz böyle
Bir şey yapın ya. Bir şey yapın oradan.
<laughs> Joker. Telefonla Joker. Gökhan Abdi'yi arıyoruz.
Erman Yaşar'a bağlanabilir miyim?
<laughs> Erman Yaşar'ı arıyoruz hemen.
Rica edeceğim.
Üçüncü sorunun sonunda Orkun Çolakoğlu 300 yapıyor puanını ve dördüncü soruya geçiyoruz. Birazcık eskilere götüreceğim size. Çok değil, biraz. Dördüncü sorumuz gelsin. 2002 Dünya Kupası kaç farklı stadyumda oynanmıştır? Süreniz başladı. Orkun Çolakoğlu 10, MirayÇavuşoğlu 27 cevabını verdi ve Miray ilk puanını alıyor.
Çok attım abi.
20 idi doğru cevap.
O kadar mıydı ya? Aa.
Daha az farkla diyelim.
Hı hı.
Evet.
Çünkü burada 10, burada 7 fark var. Miray 100 puanı hanesine yazdırıyor ve durum 300'e 100 oluyor.
Doğru, iki farklı ülke diye herhalde. Ama o kadar yayıldığını ben hatırlamıyordum ya.
20 biraz iddialı. Yani bir turnuva için de fazla bir stat aslında.
Fazla.
Her gruba aslında 2 stat düşüyor gibi hesap edebiliriz.
Tabii yani
Türkiye'nin de derece aldığı güzel bir turnuvaydı.
okulda izliyorduk ya.
Okulda lise falandır senin büyük ihtimalle.
Lisede yani şey bize dersten resmen hani gerçi öğretim yılının da sonlarına geliyordu.
<laughs>
Baya böyle etüt salonu vardı büyük. Orada dev ekrandan maçı izliyorduk.
Tabii çünkü öğle saatine denk gelmişti. 12-1 falan gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Öğlen.
Tabii İlhan Mansız oyuna girerken böyle kızlar çığlıklar atıyordu. Çok acayip ortam.
Ben Hasan Şaş Brezilya'ya atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Hasan Brezilya'ya gol attı.
<laughs>
Okuldan çıkıp akşamına eve gidip saçlarımı sıfıra vurmuş. Çünkü herkes Ümit Davala yapıyordu. Ben hani farklı olacağım ya, o trip var. Herkes burada bırakıyor veya Mohikan yapıyor Ronaldo gibi işte şey.
Evet.
Ben sıfıra vurdum. Hani çok saçma bir anımdır bu da. Bayağı kel geziyordum.
Yok, herkes etkilendi abi. Yani hani imaj olarak etkilenen var.
Ama Hasan Şaş'tan da etkilenmezsin ya imaj olarak.
Etkilenirsin abi. Yani özellikle çocukken falan
Herkesten farklı olmuş.
Tabii canım.
pekala etkilenirsin.
İşte kaç? 4. sınıftaydım. 3. Sınıfta mı neydim ya? Öyle bir şeydi. Saçma yani. Evet. 5. sorumuzla devam ediyoruz. 5. sorumuz gelsin. Milli futbolcumuz Orkun Kökçü geçtiğimiz sezon tüm resmi müsabakalarda toplam kaç dakika süre almıştır? Süreniz başladı. Cevapları görebilirsem.
Yine bir atmasyon geldi ama.
Çok ben
170 Miray, Orkun Çolakoğlu 1600 cevabı geldi.
bir sıfır daha koyabilirdim.
Doğru cevap 2816 idi. Puan Orkun Çolakoğlu'ydu. 170 bir futbolcu.
Bir sıfır daha koyacaktım.
O sıfır daha gelse puan sana gidiyordu.
Evet, kesinlikle. <laughs>
170 çünkü gerçekten hani az, evet az bir
Olacak gibi değil.
Ben de epey az söylediğimi fark ettim de şimdi onun ne kadar düzenli oynadığını falan iyi takip edemedim açıkçası.
süre.
İşte sakatlık falan da olmuştur diye biraz böyle ortadan sallayayım dedim.
<laughs> Ortalama. Orkun Kökçü 2816 dakika süre almış ve puan durumunu tekrar hatırlıyoruz. 400 puanda Orkun Çolakoğlu, Miray 100 puanda. 6. sorumuza geçiyoruz. Kritik bir soru, bir efsane sorusu geliyor. 6. sorumuz gelsin. Efsane Hollandalı futbolcu Johan Cruyff kariyerinde kaç defa gol kralı olmuştur? Süreniz başladı.
Gol kralı.
Yine iddialı bir cevap Miray'dan.
<laughs> 8 dedim biliyor musun?
18.
Sonra 1 ekledim.
Bir şey diyeceğim, buna şeyler dahil mi turnuvalar? Bak şimdi aklıma geldi de.
Kariyerinde.
Yani turnuvalar, ha, Dünya Kupası falan da dahil.
Evet yani hepsi dahil.
Ha.
Doğru cevap Keşke o 1'i eklemeseydin.
Keşke.
7. Yine Orkun Çolakoğlu'na gidiyor puan.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Niye ekliyorsun?
O 1'i eklediğin için maalesef puanı <laughs> Orkun Çolakoğlu'na kaptırıyorsun ve 100 puan daha yazdırıyor hanesine. Durum 500'e 100 olarak şekilleniyor ve 7. sorumuz gelsin. Kariyerinde Galatasaray Fenerbahçe derbi maçına en çok çıkan isim Turgay Şeren. Kaç maçta bu ünvanın sahibidir? Süreniz başladı. Doğru cevap 56 idi. Yine Orkun'a gidiyor puan. 22 cevabıyla biraz geride kaldın. 32 olsaydı belki puan sana gidecekti.
Ya
28'de Orkun Çolakoğlu.
29 falan, 29 falan deseydim.
hani beni yine kurtarmaz. Yine 56'nın çok uzağında olacağım da son anda şunu şöyle 3'e çevirecektim aslında.
Çevirdi.
<laughs> 28 çok az oldu kesin. Bir de o dönemde daha da sık oynuyorlardı ya aralarında.
Evet, yani bir sezonda belki 4-5 maç denk gelebiliyordu.
Tabii. Yani şu anki mantıkla tabii muhtemelen Miray da öyle düşündü. Şimdi kafadan böyle ha sezonda 2 o zaman kaç sezon zaten oynadı falan filan gibisinden
Aynen.
10-20.
30'lara 25'lere gidiyorsun ama aslında öyle değil.
Yani burada şöyle söyleyebilirim. Emin ol Orkun abi, bu sayı o kadar da şey değil. Kötü değil. Ben burada neleri gördüm. Hani cevabı 1 olana 1500 yazanlar biliyorum. 10.000 yazan biliyorum.
Yine iyiyim.
O yüzden <laughs> yine de
Kıyaslıyorum kendimi.
güzel bir tahmindi. Puan tablosunu hızlıca hatırlıyoruz. Orkun Çolakoğlu 600, Miray 100 puanda ve Miray senin için artık çok kritik 3 soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Bakalım bonusa güzel bir puanla gidebilecek misin? 8. sorumuz gelsin. NBA'den geliyor. NBA tarihinin en çok asist yapan oyuncularından Jason Kidd'in kaç asisti vardır?
Ay
Buyurun, süreniz başladı.
Ben çok salladım ya.
Orkun Çolakoğlu 9756
Asist.
küsuratlı sallayayım da.
cevabını verdi.
<laughs>
Tam tutturmayayım dedi.
Miray 568 cevabını verdi.
8 daha.
Buradan Jason Kidd'e çok selam söylüyoruz ve doğru cevap 12.091'di.
Baştan mı alsak?
Orkun Çolakoğlu'na gidiyor puan. 3000 az yazmışsın abi ama.
Abi şeylerle bu sayı toplamı rekorlarından çok koptum açıkçası. Yani bu da aslında benim için ayıp. <laughs> Baktığın zaman senelerdir hani NBA içinde falan bunun kafanda kalması lazım.
Ben hiç sayı.
En azından hani direkt küsuratıyla falan değilse de 10 binin üstünde işte 12 binlerde falan diye kafanda kalması lazım da. Ben sayı toplamı şeyinden özellikle bu yeni istatistiklerden sonra gerçekten çok koptum. Yok işte Kareem Abdul-Jabbar'ın rekoruydu. Şu oyuncu şu kadar maça çıktı falan.
Ya eskileri daha çok biliyoruz işte Wilt Chamberlain'ler falan, hani akılda kalıyor reboundlar falan ama asist olunca bir de çok karışabiliyor.
Biraz evet.
Sanırım soruyu mu yanlış duydun?
Ben kesinlikle bir kere asist olarak zaten hesaplamam çok çok zor.
Sezon olarak mı duydun?
Üçlük falan. Bir de şimdi Orkun dediği gibi bu yeni dönemde de öyle. İnanılmaz derecede yeni rekorlar vesaire geldiği için aklımda tutmam zaten mümkün değil. Sayı olarak tamamen salladığım bir soru oldu.
Yani ben şöyle Düşünmek istiyorum.
Yakın.
Sen sezon olarak anlamış olabilir misin?
Evet, kesinlikle.
Ya çünkü NBA kariyeri boyunca arıyorduk biz.
Hepsinin toplamını
500 biraz az. Yani 500 bir sezonda çıkabilen bir sayı mıdır asistte?
çok az.
Yok.
80 maçta
Şöyle düşün. 10-11 zaten ortalamayla asist lideri oluyor oyuncular.
Hı hı.
Zaten 80 maç oynasa oraya varmayacak ama yani bir sezonda da işte sonuçta bir anda hesaplayamıyorsun. 5 sene oradan süre bitti derken zaten matematik sıfırlanıyor.
<laughs> aynen. Ya playoff'ları var, bir de sakatlanıyor falan derken bayağı bir sıkıntıya giriyor ama puan Orkun Çolakoğlu'na gidiyor. 9000 cevabıyla yok.
10. soruda mıyız?
<laughs> 8 galiba. Ha 9.
9'dayız. 8 bitti. Puan tablosunu hızlıca hatırlıyorum. 700 puan Orkun Çolakoğlu, Miray 100 puanım var. Son iki soru yine çok kritik.
İkisini bileyim bari yani.
Çok kritik. Bonusta iki ipucu açtırman için gerçekten kritik iki soru geliyor. Fransa'ya gidiyoruz. Fransız futbolcu Steven Nzonzi'nin boyu kaçtır diye sorduk. Süreniz başladı.
Çok uzun ya.
Şimdi iki tane çok uç cevap var. Biri ortalama bir boy, biri ortalamanın çok altında bir boy cevabı.
Evet.
Doğru cevap 1.98'di.
Of of.
Ve Orkun Çolakoğlu'na gidiyor puan 1.69. Kante ile karıştırmış olabilir misin?
Ben baya <laughs> baya güzel sallıyorum.
N'Golo Kante ile.
<laughs> Biliyor muydun Orkun?
Dir.
Yok, çok uzun olduğunu biliyorum da ben mesela Allah Allah bu boy konularında şeyimdir genelde, oyuncuların boyları kalır yani özellikle böyle 1.95 ve üstü
Ben hiç.
Uzunlar.
direkt kalır da Nzonzi'yi biraz gözden kaçırmış ama sahada da demek ki uzun işte falan diye <laughs> kategorilendirdim kafamda yani.
<laughs> Ya evet, yani Fransız topçulara bakınca.
Normalde 1.98 çünkü futbol sahasında 1.92 ile 1.98'in arasında da çok net bir fark var. Hani bu basketbol sahasındaki gibi değil.
Aynen.
Belli olur ama Allah Allah onu 98 diye şey yapmıyordum yani.
Bitti artık.
Bitmedi.
<laughs> Göndermeyin soruyu.
Umudunu kaybetme. Çünkü buradan alacağım bir 100 puan. İkinci ipucuyla bildiğin takdirde durumu eşitler ve hava atışına gider. 10. sorumuz geliyor. Çok önemli. Uzun bir soru. İyi dinleyelim lütfen. 2018 yılında Avustralya'da oynanan bir kriket müsabakasında Sydney stadındaki sıcaklık göstergesi kaç dereceye kadar çıkmıştır? Orkun Çolakoğlu 56, MirayÇavuşoğlu 49 derece dedi. Doğru cevap 57,5 dereceydi. Orkun Çolakoğlu'na gidiyor puan. Biliyor muydun abi?
Yok abi bilmiyordum.
Gerçekten tebrik ediyorum. Avustralya meteorolojisine bu kadar
Ama yani Avustralya falan direkt
<laughs> Bu kadar yakın
hakim olduğun için.
vur 50'yi diye <laughs> yani
olunamaz yani. Yani.
Gerçekten tebrikler. <laughs> Yani 57,5 gerçekten çok fazla bir sıcaklık.
<laughs> Bayağı.
Ama Avustralya'da ara sıra normal olabilen bir sıcaklık o kıtada.
şey demişlerdi. Sezonun bu noktasında kimse bu şartlarda iyi kriket beklemesin falan diye. <laughs>
Bu sıcaklarda kimse bizden iyi oynamamızı beklemez.
Bu koşullarda.
Ve 10. sorunun da sonuna geldik. Bir puan tablosunu hatırlayalım. Son soruyla birlikte Orkun Çolakoğlu 900 yapıyor puanını. MirayÇavuşoğlu 100 puanla. Bonusa geçmeden önce kısaca bir yorumunuzu alayım. Sorular mı zordu? Neden böyle oldu Miray?
Ben sorulara hakim olamadım çünkü çok gerginim. Yanımda Orkun Çolakoğlu oturuyor. Yani ne kadar rahat olabilirim? Gerçekten işin şakası bir yana Orkun müthiş ya, müthiş ilerliyor. Yani gerçekten çok sağlam bir rakip. Bir üst turda şimdiden bir üst turdaki arkadaşlara başarılar diliyorum.
Estağfurullah. Bak şimdi bir tane şeyi 1000 puanlı çakacak oradan. Ondan sonra
Orada
Her şey bitmiş değil.
şuradan tahtayı atıp hadi eyvallah diye çıkacak.
<laughs> Şey değil mi? Şey gibi mikrofonu yere bırakma şekli.
Tabii tabii.
Şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey bitmiş değil. Şimdi bonusa geçiyoruz. Bonustan sonra bu sohbeti yapacağız. Şimdi önünüzdeki toplardan çekmenizi isteyeceğim ve burada artıyı bulanla ilk başlayacağız.
Buyur Miraycığım.
Evet Miray Hanım.
<laughs> sanki çok şey varmış gibi şöyle karıştırayım.
Sıcak top, sıcak top şey.
Sakın. Büyük hissediyorum şu anda.
Bakalım. Artı kağıdı gelirse
Yok, burada da eksi gelir yani hani.
eksi geliyor ve Orkun
Hayattaki şansım.
Açayım mı?
Çolakoğlu'yla başlıyoruz.
Gerek.
Gerek yok.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sizinle başlıyoruz.
<laughs> Hayattaki şansım.
Burada süre sınırımız yok. İlk ipucunu verdikten sonra
Tamam, ben nezaketen hani Miray'a vereyim burada.
Yok canım Orkun'cum, sen şey yapma <laughs> cevabını.
Ya. Ya hadi sen başla. Şey.
o zaman ilk ipucumuz geliyor. Bir futbolcuyu arıyoruz ve ilk ipucu geliyor. Generation Foot Futbol Akademisi'nde futbola başladım. Generation Foot Futbol Akademisi'nde futbola başladım. İstediğin kadar düşünebilirsin.
Çok bekleriz beni.
Galiba cevap var orada.
Yok. Şu anda içimden iyi ki hani bir de nezaket puanı topladım diye. <laughs> Hiçbir şeyi yok benim <laughs> yani filtreleme yapmadı kafamda.
Yani <laughs> artı.
Şey gibi Orkun
Yani bir iki tane aklımda şey var da böyle atacağım sadece.
oradaki topçulara düşünüyor. Ama ikinci ipucuya kalsaydı eminim cevap çıkabilirdi.
Ya çok şey bir soru yani.
Zor bir ipucu ama 1000 puan değerinde.
Zor ya ama yani.
Bu Fransız'a benziyor da yani şeyim yok hani kesin Fransızdır.
Tamam ama
Generation Foot Futbol Akademisi'nde futbola başladım.
Sallayamıyoruz değil mi şey? Yani hakkım gitmiyor.
Sallayabiliyorsun. Hakkın gidiyor. Yani bir cevap sonra buraya, bir cevap sonra tekrar buraya.
Ha şey. Anladım. Tamam, sallamıyorum o zaman.
Doğruyu bilene kadar. Evet.
Bir tane şeyim var mı?
biraz daha kopya verseydin.
Futbola başladım. <laughs> Hangi?
Futbolcuları şu anda şey
İyi düşün, sakin ol ve zaten o cevabı verirsen gerçekten 1000 puan hak ediyorsun.
çok zor.
Bir tane Fransız salla Miray.
Ben Aubameyang falan demeyi düşünüyorum ama.
Bir tane Fransız salla bak. Ben bilmiyorum ama muhtemelen o Fransız.
Fransız yani şimdi köken.
Orkun abi çok iyi satranç oynuyor bu arada. Bak inanılmaz. Öyle söyleyeyim. Bunlar Kasparov hamleleri. Fransa yani seni yönlendiriyor da olabilir. <laughs>
Yani ters
Yok valla şey gerçekten benim bak dediğim gibi filtreleyemedim ama o akademi sanki bir Fransız şeyi, emin olmamakla birlikte.
Dinle. Ya evet. Yakın.
Ama tabii yani Fransa'da eğitim almıştır, Fransız da değildir. O da olabilir o şey.
Zaten baktığında futbol piyasasında Afrika gerçeği olduğu için.
Hani Frankofon o Afrikalılardan ya da şey direkt Fransız onlardan birinden şey yapabilirsin.
Aynen.
Bildiğimden değil hani atacaksan hani pas geçme diye.
öneri. Hı hı. Çok zor ya bunu yani. Fransa kime atacağım yani? Pas ya.
Pas mı?
İkinci evet pas.
Bir cevap gelmez mi?
Salah falan mı desem acaba?
Birini söyle.
<laughs> Salah diyeyim. Yok ya çok sallamış oluyorum bence.
Salah mı yazacaksın?
Salah yazmayayım bence ya. Sence yazayım mı? Aubameyang.
Gerçekten şey yap. Aubameyang yaz ya, tamam Aubameyang yaz.
İlk onu düşünmüştüm.
Dur yanlış
Aha.
Kalbinin
yazmayayım da.
İlk, hocalar derdi ya ilk aklınıza gelen muhtemelen doğrudur falan derlerdi.
sesini dinle. Aynen.
Ben yanlış yazmıyorum değil mi?
Yo doğru. Oba, Oba, Auba ya ha. Meyang.
Evet, cevabı alalım.
Bir tahminde bulunayım uzaktan.
Generation Foot Futbol Akademisi'nde futbola başladım diye ilk ipucunu verdik. MirayÇavuşoğlu Aubameyang dedi ve yanlış cevap.
Ne geriyorsun oğlum? <laughs>
Tebrik ediyorum. Orkun Çolakoğlu, bir üst turdasınız. Ama sizden de bir cevap alalım.
Tamam.
Bunu zaten konuşuruz tebrik kısmında.
Yani bittiği için hani ikinci bir ipucu istemiyorum.
Evet.
Sallayacağım ben de.
Ben ikinci, lütfen ben ikinci ipucunu da vereceğim. Verdikten sonra zaten Miray Hanım doğru cevabı vereceğine inanıyorum. Çok uzun bir cevap. Mbappe cevabı geldi. Yanlıştı Mbappe'de. İpuçlarını dilerseniz okuyayım.
Hı hı.
Ve doğru cevap aslında doğruya giderken bir yanlışa uğradınız ama çok yaklaştınız.
Nedir?
Söylüyorum. 2012 yılında Fransız ekibi Metz'e transfer oldum desem çıkar mıydı?
2012 yılında Metz'e transfer oldu.
Evet. Senegal doğumluyum.
Mane.
Orada bir Salah gelince dedim acaba bir Mane'ye geçiş olur mu?
Gelecek mi? <laughs>
Son ipucumuzda 6 yıldır İngiltere'de forma giyiyorum olacaktı.
Ya.
Ve Mane geldi mi hiç aklına?
Mane gelmedi. İlk Salah geldi. Sonra dedim ki Aubameyang falan. Yok dedim Aubameyang değildir. Ama Orkun ısrarla Fransız falan diyor. Ben başladım şimdi Fransız.
Zaten Senegal
Ya bak o şey akademi miydi?
Kökenli kimler vardı?
Generation Foot Fransa bağlantılı yani belki Afrika'daki bir futbol organizasyonu emin değilim.
Hı hı.
Ama aklımda kalmış Fransa bağlantılı diye.
Çok Fransız da çıktı.
O yüzden ben sana şey dedim arada. Hani Fransız vatandaşı değil direkt belki ama Fransa'dan yolu geçen o Frankofonlardan biri.
Evet, zaten Metz'e transfer oluyor. Oradan zaten kariyeri açılıyor. Tebrikler Orkun Çolakoğlu. 900 puanla bir üst tura adınızı yazdırdınız. Çeyrek finalde tekrar görüşeceğiz.
Çok teşekkürler.
<laughs> Yorumlarını alalım Miray.
Ya gerçekten çok güzel bir içerik, güzel bir yarışma ama tabii rakibiniz de oldukça önemli diye düşünüyorum. <laughs> Orkun zaten ya müthiş de müthiş yarıştık. Eğlenmeye geldik zaten çoğunlukla. Benim de böyle anlamadığım birkaç soru olmasaydı bence biraz da olsun performansımı yükseltebilirdim diye düşünüyorum. Ama olmadı. Çok güzeldi burada eğlenmek.
Senin yorumlarını alalım abi.
Hakikaten güzel içerikmiş. Yani merak ediyorum diğerlerini de. Ben de çok fazla yaşamam gibi geliyor. <laughs>
Peki şöyle sorayım. Miray, sana burada söz vermek istiyorum. Orkun Çolakoğlu'nun olası rakiplerine bir mesajın var mı?
Tabii ki de.
Lütfen.
Kesinlikle. Bir kere hiç yenilir yutulur bir rakip değil. Kolay olmayacak. Yani sadece vereceği cevaplar değil, böyle yakınından, yöresinden falan geçerken bile tehlike saçıyor. <laughs> İnanılmaz yani, hani bilmiyorum şu anda kimler ne durumda ama üst turda tabii ki de Orkun Çolakoğlu'nu destekliyorum.
Finale kadar destekleyecek misin yoksa başka çalışma arkadaşların da var burada.
Kesinlikle.
Onları mı destekleyeceksin?
Tabii o da öyle. Yani tüm çalışma arkadaşlarımı seviyorum ama tabii Orkun bir başka, şimdi rakibim birlikte beni de eledi, böyle güzel bir şekilde <laughs> yükseldi falan. Orkun'u destekleyeceğim ama eminim ya finali görürsün Orkun.
Yok ya, ben yani bizim için Avrupa'da hani Şubat'ı Mart'ı görmek başarı <laughs> hedef diyoruz ya, onun gibi.
Görürsün.
En azından bir tur daha geçeyim.
Yani ben şöyle baktığımda verdiğin cevaplara gerçekten çok yakın cevaplar verdin. 12'den vurmaya yakın cevaplar verdin. Sen de gayet yakın cevaplar verdin. Bir final adayı gibisin açıkçası abi. O yüzden
Bakalım yani bir sonraki kayda kadar, tekrar stüdyoya gelene kadar İnternette nasıl çalışabilirim araştıracağım.
<laughs> neler olacak neler.
Az önce konuşmuştuk, bize hani NBA'de şampiyonluk adayımızı sormuştunuz özellikle. Sizin mesela var mı bu program içerisinde böyle bir tahmini?
Benim bunu söylemem pek doğru olmaz.
Etik olmaz.
Etik olmaz.
Tahmini belki.
Yani bu federasyon başkanına kim şampiyon olur diye sormak gibi. O yüzden ben bunu cevaplamayayım. Ama gerçekten sürpriz isimler elendi diyebilirim.
Bir tahmin vardır kesin. Doğru.
Gerçekten iyi isimler çok iyi derecelerle üst tura kaldı diyebilirim. Nasıl bir çeyrek final olacak, nasıl bir eşleşme olacak biz de merakla bekliyoruz. Çünkü eşleşmeyi de daha belli değil çeyrek final eşleşmeleri. Bütün bölümler bittikten sonra son 16 bölümleri çekilişi gerçekleştireceğiz.
Sen de şey desene Oğuzhan, bu sene elenme yok.
<laughs> Bu söylenme yok.
Herkes 16 kişi devam ediyor.
Sizi de bekliyoruz. <laughs> Böyle böyle gidiyoruz. Pandemi de zaten galiba geri geliyor. Zoom'dan yaparız yarışmaları.
Aynen.
Buradan senin olası rakiplerine bir mesajın var mı abi? İyi hazırlansınlar mı, korksunlar mı?
Yok estağfurullah ya. Yani şeker gibi kura olurum gibime geliyor. Herkese başarılar. Görüşmek üzere diyelim.
Sen direkt kapattın programı.
Efendim şimdi NBA günlüğü yayında olacak.
Biraz.
Bize müsaade.
<laughs> Biz hakikaten oraya gideceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Zaman ayırdınız, geldiniz. Yani bu sıkışık gündemde özellikle yeni sezonun başlangıcı, işte NBA playoff'ları derken programlarınız da var. Çok teşekkür ederim. Zaten tekrar görüşeceğiz diye umuyorum başka formatlarda. Miray'ı ağırlayacağız burada.
Evet, başka formatlarda.
<laughs> Bu formatta maalesef Miray'ı adadan uğurluyoruz. Başka formatlarda biz yine birlikte olacağız. Abi sen de zaten çeyrek finalde buradayız tekrardan. Tekrardan çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bütün ekip adına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sizin kapatmanızı rica edeceğim videoyu. Ondan sonra da veda diyebiliriz. Buyurun.
Sen kapat.
Değil mi?
Yarın yine görüşürüz.
Kapatış <laughs> programımızı en azından bize ayrılan bölümü noktalıyoruz. Gelecek turda Orkun Çolakoğlu'na başarılar diliyorum.
Bu tahtalara yazmanızı rica edeceğiz.
Tabii.
Buyurun.
<laughs> Hep bu tahtalardan istemiştim.
Değil mi?